Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gelincik modeli yapacağız. Bir iğne oyasını tığ oyasına çevirdik. Geldik arkadaşlar. Şimdi kırmızı bir yazmada gelinciğe en çok yakışan rengi kullanacağım. Siyah ve kırmızı yeşil alt zemin olacak yaprakları. Modelimize geçelim. Modelimiz bu şekilde bir iğne oyasıydı arkadaşlar. Biz de tığ oyasına çevirdik. Oldukça da kolay. Bildiğiniz tam bir gelincik oldu. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle vereceğim arayı ayarlayarak başlıyorum. Şuradan ipim söküldü biraz, hemen tutturayım ki. Şimdi vereceğim arayı ayarlayacağım. Burada ben iki tığ battısı bıraktım. Yine buraya, bu kenara da iki tane tığ battısı yapıyorum. 3 zincir çekip kapattım. 3 zincir çekip diğer tığ battıya kapattım. Bakın iki tane tığ battım oldu. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 1, 2, biraz daha yakınlaştıralım. 3, 4, 5. Çok minnak bir örümcek çekiyorum yuva yapmak için burayı, bakın. Minnacık. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Kaç tığ batısı atlamışız, hemen ona bakalım. Aslında bu zinciri 6 çekip sonra bir örümcek, sonra 6 zincir çekip 2 tığ batısı atlayabilirsiniz. Ben 1 atlamışım. Bir tığ batısı atlayıp ikinciye girip kapatıyorum. Yani dediğim gibi biraz daha geniş ara olsun yapabilirsiniz. Bu biraz çok küçük oldu araları. 2 tane atlayıp 3'e batabilirsiniz. 6 zincir çekebilirsiniz. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine minnak örümceğimi yapıyorum. Çok minnak arkadaşlar, bakın. Tekrar 5 zincir. Bir tığ batısı atlıyorum. İkinciye girip kapatıyorum. Arayı bu şekilde verdim ben. 5 zincir. Minnak örümceğimi yapıyorum. Bakın minnacık. 5 zincir çekiyorum. 1 2, bakın şöyle atlayabiliriz. 1 2 atlayıp 3'e girip kapatabiliriz aslında. Daha iyi olurdu. Ben öyle başladığım için o şekilde devam ettim. Bakın bu daha güzel oldu arası. 2 tığ batısı atladım. 5 zincir, minnak örümcek.
5 zincir. Yine 2 tane atlayacağım. 1, 2. Üçüncüye girip kapatıyorum. Bu şekilde arasını veriyorsunuz arkadaşlar. Benim için bu kadar ara yeterli. Şimdi zemini hazırlıyorum. 3 zincir çekip 5 tane tığ battısı yapacağım. Bu söküldü. Düzeltmem gerekiyor. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 3. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 4. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 5. 5 tane tığ battısı yaptım. 10 zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9 ve 10. Geriye dönüyorum arkadaşlar. 1, 2 bırakıp 3'e girip kapatıyorum. Bu kenarda 2 tığ battısı bırakmış olduk. 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Başına bir alıp bu 10 zincirli yuvama girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım. Tekrar girdim yuvama. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çektim. Son trabzan arası 5 zincirimi girip kapattım ve sık iğne yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnesi trabzana yaptım. 8. yuvada sabitledim. Bu şekilde yaprağımızı yapmış olduk. 5 adet zincir çekiyorum. Başını 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Aradan girip kapattım. Tekrar 5 zincir. Yuvanın içine girip sabitliyorum. Bu birinci dalımız. Bir daha dal yapıyoruz aynısından. 5 zincir. Başını 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 5 zincir.
Yuvaya girdim, sabitledim. 2 tane dalımızı yaptık. Şimdi yine yaprak yapıyorum. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Son kez başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. 7 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi yuvada sabitledim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alt zeminimizi bu şekilde yaptık. Dibindeki tığ battı da sabitledim. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Burada 2 tane tığ battımız vardı. Bu kenara da 2 tane tığ battısı bırakıyoruz. 3 zincir çekip yandakine kapattım. 1. 3 zincir çektim, yandakine kapattım. 2. 2 tane tığ battımı yaptım. Şimdi yine 5 zincir minnak örümceğimi yapıyorum. Tekrar 5 zincir. 1 2 atlıyorum arkadaşlar. O bir biraz şey oldu arası. 2 atladım, 3'e kapattım. 5 zincir minnak örümcek. Tekrar 5 zincir. 1 2 atlayıp 3'e kapatıyorum. Vereceğimiz arayı veriyoruz. İlk aranız kaçsa 1 2 3 4 vermişim ben. Sonra 5 tığ batısı yapıp yuvamızı, yapraklarımızı oluşturduk. Alt zeminimiz bu şekilde devam edip gidecek. Siyah rengimi aldım ve ipimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden, burası düz yüzümüz. İlk dalımızın tepesine batıp sabitliyorum ipimi. 2 adet zincir çektim. Tekrar battım, kapattım, bu 1. 2 adet zincir çektim. Tekrar battım, kapattım, bu 2. 2 tane yuvamız oluştu. Şimdi burada görmesi biraz siyah olduğu için sıkıntı arkadaşlar ama anlatış şeklimi takip ederseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sadece dönüş zincirini 3 çekiyorum. 3 zincir çektim, döndüm. Oluşturduğum ilk yuvaya 3 zincirimi girip kapatıyorum. Bu 1. 2 adet zincir çektim, devamında ikinci yuvama kapatıyorum arkadaşlar. Bu 2. Şimdi tekrar 2 adet zincir çekip o ikinci yuvaya bir kez daha kapatıp artırma yapıyorum. 3 oldu.
3 zincirle dönüş yapıyorum. İlk yuvama giriyorum. 3 zincirimi kapatıyorum. Bu bir. Pardon. İlk yuvama girdim. 3 zincirimi kapattım. 2 zincir çektim. Devamındakine kapattım. Bu 2. 2 zincir çektim. Devamındakine kapattım. 3. Şimdi 2 adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir kez daha kapatıp artırıyorum. 4 oluyor. 3 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvama girdim. 3 zincirimi kapattım. 2 zincir çektim, devamındakini kapattım. 2. 2 zincir çektim, devamındakine kapattım. 3. 2 zincir çektim, devamındakine kapattım. 4. 2 zincir çektim, bu dördüncü yuvaya bir kez daha kapatıyorum. 5 oluyor. Bir zincir çekip kestim. 5 tane yuva olana kadar bu işlemi yaptık arkadaşlar alt zemine. Şunları temizleyeyim üst kısmıyla. Kırmızı rengimi alıyorum ve ipimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzünden yine 5 tane yuvamız vardı. İlk yuvaya giriyorum. İpimi, kırmızı ipimi sabitliyorum ilk yuvaya. 2 adet zincir çekip aynı yuvaya ilk yuvama kapatıyorum. Bu bir. 2 adet zincir çekip devamındaki yuvamda kapattım. 2. 2 adet zincir çektim, devamındaki yuvamda kapattım. 3. 2 adet zincir çektim, devamındaki yuvamda kapattım. 4. 2 adet zincir çektim, son yuvamda kapattım. 5. Altta 5 taneydi. 5 de yuvamız oldu şimdi. 2 adet zincir çekiyorum. 5. yuvaya bir kez daha kapatıp artırıyorum. 6 yapıyorum. Dönüş zincirimi 3 zincir çekiyorum. İlk yuvama girip kapatıyorum. Bu 1. 2 zincir çekiyorum. İkinci de kapattım. 2. 2 zincir çektim. Üçüncü de kapattım. 2 zincir çektim. Dördüncü de kapattım. 2 zincir çektim. Beşinci de kapattım. 2 zincir çektim. Son yaptığım altıncı da kapattım. Şimdi tekrar iki zincir çekip altıncıya bir kez daha kapatıyorum. 7 oluyor. 3 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içine girip kapattım. Bu 1. 2 zincir çektim. Devamındakine girip kapattım. 2. 2 zincir çektim. Devamındakine kapattım. 3. 2 zincir çektim. Devamındakine kapattım. 4. 2 zincir devamındakine kapattım. 5. 2 zincir devamındakine kapattım. 6. 2 zincir son yuvamız, yani 7'ye kapattık. 7 oldu. 2 zincir çektim. 7'ye bir kez daha kapattım. 8 yaptım. Kırmızı toplamda 8 sıra oluyor arkadaşlar. 3 zincirle dönüş yapıyorum. Burada hiç artırmıyorum. 8 tane yuvama tekrar 8 tane yuva yaparak gideceğim.
3 zincirimi ilk yuvaya girdim, kapattım. 1. 2 zinciri ikinci yuvada kapattım. 2 zincir çektim 3. yuvada. 2 zincir çektim 4. yuvada. 2 zincir çektim 5. yuvada. 2 zincir çektim 6. yuvada. 2 zincir çektim 7. yuvada. 2 zincir çektim 8. yuva. Yani bu sırada hiç artırmadık, direkt geldik. Şimdi döndüm, 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum, ilk yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 4 zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvaya girip sabitledim. Bu şekilde. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvada sabitledim. 3 zincir çektim, başına bir aldım. Yandaki yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvaya girip sabitledim. 3 zincir çektim, başına bir aldım, yandaki yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 3 zincir çektim, son yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bir adet de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İşte bu kadar. Bunları da temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu işlemin aynısını diğer dalımıza da yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, kamera arkası burada ne yapmış isem diğer motifimde de aynısını yaptım. Bu aralara bakın, o örümceklerin üzerine küçük pıtırcıklar yapıyoruz. Yani hemen göstereyim. O küçük örümceklerin yuva ediniyoruz orayı. İpimi sabitledim. Bakın şimdi burada küçük örümceğim var. Pardon. İpimi sabitledim. Bu küçük örümceğin içine girdim ve sabitliyorum. 4 zincir çekiyorum. Girip kapattım. 1. 4 zincir çektim. Girip kapattım. 2.
4 zincir çektim, girip kapattım 3. 3 kez 4 zincir çekip kapattık. Pıtırcığımız da böyle. İsterseniz yapın, isterseniz arasını farklı yapın. İğne oyasına biraz benzesin diye ben oradaki modele bu şekilde değerlendirdim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah beğenerek izlediniz, beğendiğiniz bir model olmuştur. Gelincik modeli iğneden tığa sizlerleydi arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, vaktiniz varsa yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.